Görünüyordur. <laughs> Bir temizlik işi aldık. Chat. YouTube. Temizlik işi aldık. Temizlik yapmaya gidiyoruz. Bakalım temizlikte neler yapacağız. Nasıl ilerleyecek? Hiçbir fikrim yok ama bir temizlik işimiz var. Oyunun sesi gelmiyor sanırım. Bir bakalım. Evet, şu an oyunun sesi de geldi. Oyunun sesi de geldiğine göre temizlik işine başlamak üzere yola çıktık chat. YouTube. Arabamızı buraya bırakıyoruz. Cam temizleyeceğiz. Arabayı nereden kilitleyeceğim hakkında bir fikrim var. Tamam. U ile araba kilitliyoruz. Platforma gir diyor. Platforma giriyoruz. Cam temizleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyım. Platformdasınız. Göreviniz alttaki camları temizlemek. Ekip lideri platformda klavyede ok tuşlarıyla hareket ettirebilir. En üstteki platformların inmenizi sağlayan bazı yazılar var. Aynı zamanda ekip üyesi düşerse acil çıkış işlevi görür. Bir kişi düğmeye bastığında tüm ekip aşağı taşır. Cam temizlenmiş sayılması. Tamam, şimdi düğmeye basacağız. Evet. Tamam, mis gibi yaptım, daha ne istiyorsun? Heh. Cam temizliğimiz tüm hızıyla devam ediyor chat. Ya chat demeyeyim. Ağız alışkanlığı TikTok yayınlarından kalan. YouTube. Üçüncü tam camımızı temizliyor. Bu katran bağlamış biraz bu cam. İçerisi görünmüyor abicim. Evet. 3 cam temizledik. Aşağı kadar giderim abi. Bakayım, aşağısı da çok uzun ama olsun. Giderim, aşağı kadar giderim. Bu videomuzda cam temizleme işimizde Neler yapacağız onu da gör. Aa, şöyle de temizlenebilirmiş. Evet. Şöyle daha iyi mi oluyor ki acaba? Mouse'un diğer ekrana gitmesi dışında bir şey yok. Ama böyle daha iyi oluyor sanırım. Evet. Bu camımızı da temizleyelim. Hemen hızlı bir şekilde. 94. Şuralarda birazcık şey kalmış. Evet. Serisinden ne kadar kazandığımı bilmiyorum. Çok da bir alan şey yapıyor. Hızlıca temizleyebiliyoruz. Onu diyebilirim yani. Evet. Camlarımızı hızlıca temizliyoruz derken 4 cam çıktı zannettim. Bir aklım karıştı. Bir kötü oldum. Heyecanlandım. Bunu ekiple beraber yapınca sanırım ekip işi de oluyormuş yani. Ekiple beraber yapılabilir bir şeymiş. Ekiple beraber yapılır mı? Yapılır abi. Ekibimiz var mı? Yok. <laughs> Bir ekip olursa neden olmasın? Şöyle hemen şöyle ana yerleri temizleyince patron kızmıyor. <laughs> Şöyle hemen aşağı inelim. Aşağı doğru iniyoruz. Tüm camlar temizlendiğinde cam temizleme aracımızı çıktığımız, işi aldığımız yere patrona götürdüğümüzde, aracımızı iade ettiğimizde maaşımızı alıyoruz. Bakalım ne kadar alacağız bilmiyorum. 3004, 3 milyonum, 3000'imiz var. 3000 ne kadar alacak? Bir de kuryelik var. Kuryelik mi bu mu? İkisi arasında tartışılır. O yüzden önce bir bunu deneyelim. Duruma göre bakacağız. Serisinden hızlıca temizliyoruz abicim. Yani sadece cam mı yoksa ev falan temizleniyor mu hakkında hiçbir fikrim yok. Şunu iyice bir bitirdikten sonra ikinci şeyde belli olur diye düşünüyorum.
Meslekleri deniyorum. Herhangi bir üye olmadım. Aileye maileye kaydolmadım. Meslekleri deniyoruz şu an için. Sadece meslek deniyoruz. Yani başarılı bir şey diyebilirim. Organizasyon gibi bir şey diyebilirim. Yani script olarak hoşuma bir gitti. Yani inceden bunu kendi oynadığımız sunucumuz Racona'da gelse abi güzel olur bence. Yani tartışılır mı? Tartışılır ama güzel olur mu? Fevkaladenin fevkinde olabilir. Bir de kazancı yüksek olursa üf. Tadından yenmez. Bir gökdelen temizlemek, bir de böyle bu şekilde temizlemek mükemmel ya. Abi tipimizi görsen torbacı zannederler ama alnımızın teriyle 81. kattan 0. kata kadar cam temizliği yapıyoruz. Alın teri kazanıyoruz abi. Yani kazanıyor muyuz onu da bilmiyorum. Kazanınca bakacağız diye düşünüyorum. Şöyle düşmeden sakince bir temizlik içerisine girmek gerekir. Hızlı gidiyoruz. Hızlı giden atın boku seyrek düşer gibi bir cümle var. İnşallah bizim bokumuz seyrek düşmez. Götüyle inatlaşan donuna sıçar gibi cümlelerimiz de mevcut. Serisinden bir temizlik mükemmel. Kaç dakikada bitirdiğimiz hakkında bir fikrim var mı bilmiyorum da yaklaşık 5 dakikadır falan cam temizliyoruz. Hızlı ilerlediğimizi düşünüyorum. Çünkü 25 dakikada yanlış hatırlamıyorsam 5 kurye kargosu verdim. Ve 3000 lira mı 4000 lira mı ne gibi bir para kazandık. Bundan kazanacağımız parayla bir de ekip kurarsak ne kadar kazanacağımızı bir düşünmemiz gerekiyor. İstediğimiz zaman işi bırakabiliyoruz. Öyle de bir avantajı var. Temizlediğimiz cam sayısı kadar para veriyormuş. Bir bakalım. Alnımızın teriyle camımızı temizliyoruz abi. Yanlış bir şey yaptım. Hemen düzelttik. <clears throat> Evet, temizle abi temizle. Ayna gibi olsun camlarımızın hepsi.
Bitti mi lan, ne oldu? Sanırım bitirdik. Ha, bunu nasıl çıkaracağız şimdi? En üst kata mı çıkaracağız? Tutukluluk yapmadı değil mi lan? Yok abi, bitirmişiz. 33 tane cam temizlemişiz. YouTube. Bayağı da cam temizlemişiz yani. Bence güzel. Ekip işi. Ekip işi ama tek başımıza yapıyoruz. Niye tek başımıza yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Sorgulamayın abi. Ben de sorgulamıyorum çünkü. En üst kata çıkalım. Arabamızı teslim edelim. Ne kadar kazanacağız çok merak ediyorum. Yaklaşık 8 dakikada <clears throat> 8 dakika mı? Yaklaşık 7-8 dakikada bitirdik. Şurada, burada camlarımız var. İstediğiniz zaman işi bırakabilirsiniz diyor. Tüm camların temizlenmesine gerek yok mu acaba? Yani öyle de bir olay olabilir mi diye bir düşünmedi değilim. Sanırım bitirdik. Evet, bitirdik. Arabamızı alıyoruz. Aracımızı bırakıyoruz. Ne kadar kazandığımıza bakın. Ya, fakat araba çok iyi. Emniyet kemerini takmayı unutmayın diye arabamızda bildiri veriyor. Temizlik arabası benim arabamdan daha güzel diyebilirim. Bakalım ne kadar şeyimiz var. Temizlikçi geldi hanım. Temizlikçi. Bakalım ne kadar alacağız. Serisinden gidiyoruz. Bakalım ne kadar alacağız. Çok şu an merak ettim. Şu an gerçekten bir merak ettim. Çarpmasaydık iyiydi. Aa. Arkadan gireceğiz abi.
Arabanın inşallah masrafını bizden kesmez. Şu bizim kendi arabamız. Bu arabayı götürüyoruz abi. Şuraya eğiliyoruz. Abi 1080 ne yapılır mı? Yapılmaz. Bence 1080'lik bir iş değil bu. Farklı bir meslek. Friedens Cafe diyor. Kafe futbol diyor abi. Futbol oynanıyor mu bilmiyorum. Başka balıkçılık var. Harici böyle değişik bir şey var mı? Odunculuk varmış. Odunculuğa bir gidelim abi. Odunculuk nasıl olacak? Odunculuk yapabilir miyiz? Yaparsak nasıl yaparız? Bir şey olmuş. De yani az veriyor. Kurye daha iyi abi. Kurye başına 589 kurye parası 589 dolar veriyor. Ama 8 dakikada 1000 dolar da alınır. Bence. Bunu ekip olarak çalışırsak daha mı düşük alıyoruz o zaman? Kafamda deli sorular. Hızlıca böyle bir odunculuğa gidelim. Siz benden daha önce gidebilirsiniz. Odunculukta görüşürüz. Bu arada benim kendi arabam vardı. Arabamı çaldırdım herhalde. Yüksek ihtimalle kapısını kilitlemeyi unuttum. Kuryelik yaparken arabayı çaldırdık. Bir söz vardı, unuttum. Şu an onu söyleyecektim ama unuttum bir. Evdekinden de oldu.
Abi sorsan ne olur mu?
Abi polis.
Efendim sağa geçelim.
Hemen çekiyorum şefim. Yok o değil. O farklı bir cümleydi de. Şefim özür diliyorum ama biraz sisli, göremedim sizi.
Ehliyeti, ehliyet göre.
Hemen gösteriyorum.
Bana çarpmadınız ya, sıkıntı yok.
Evet, çarpmadım. Son anda el freni çekerek.
Evet. Alex doğru mu?
Doğrudur Alex Vibe.
Alex Bey bana bir plakanızı verir misiniz? Alex Wright değil mi?
Evet 929 Niğde Fatsa Van 38.
Bir dakika. Bir dakika. Şey diyeceğim.
Memurum yalnız bu benim arkadaşın arabası ama.
Bir daha söyleyin.
929 Niğde
929 miydi?
Fatsa Van 38.
Ozan Çakıcı doğru mudur?
Doğru. Benim arkadaşım oluyor kendisi. Ona ait.
Hı.
O vermişti ödünç olarak. Ben yeni geldim şehre. Ben araç aldım. Aracımı çaldılar yüksek ihtimalle. Ben kuryelik yapıyordum.
Bunu peki bize ispatlayabilir misiniz?
İspatlayabilir miyim? Hemen bakayım. Açık mı? Telefonu arıyorum.
Hı hı.
Yok, şu an kapalı. Amirim. Şefim.
Tamam. Devam edelim.
Teşekkür ederim şefim. Çok sağ olun.
Sıkıntı yok. Evet.
Bir de duba koyarsanız daha rahat olabilir sizin için.
Dubai vallahi aradık bulamadık ya arabada.
Müslüman çıktı. Olur.
Olur.
Peki.
<laughs> Hadi.
<laughs> Peki şefim.
Görüşürüz. Sağ ol.
Dubayı aradık bulamadık. Yenir yenir. Ne istiyorsun? Ver orada. Ya gözümün önünde ya. Ha. Şefim iyi misiniz?
Siz iyi misiniz nasıl?
Ya bizim arabada airbag yok, çalışmıyor da.
<laughs> Anladım, var mı bir sıkıntı?
Yok, kafamı direksiyona vurdum sadece.
Götüreyim hastaneye.
Teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Yo, iyiyim iyiyim.
Tamamdır, sağ olun.
Yapayım mı? Arabanı yapayım mı?
Yapılıyor mu öyle?
Şöyle geç de bir tamir kiti iş yapayım ben sana.
Hemen hemen kenara çekeyim. Yalnız burada gözler kör. Tamir kiti vardır. Tamir kiti vardır yavrucuğum. Yetkili değil, tamir kiti vardır adamda. Yetkili olsa araca biner diye düşünüyorum. Şefle karşı karşıyayız, bakalım neler olacak.
Şu an çok daha iyi.
Çok teşekkür ediyorum şefim.
<laughs> Ne demek, kusura bakmayın tekrardan.
Sağ olun. Kitinize bereket.
Ha, tamam. Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.
İstediği zamanlar böyle yapıyor.
Bugün de benim için yansın memleket diyor. Yalnız abi burası kör olunacak şekilde ya. Motelin içinde 855 tane araba var. Yeni yeni gözlerimiz kendine geliyor. Şurası güneşli, şurası bulutlu. Güneşli, bulutlu, güneşli, bulutlu. Abi bir odunculuğa gidemedik be. Emniyet kemerimizi takalım da ölmeyelim. Sıkça kazayla karşı karşıya kaldık. Bakalım odunculuk ne kadar verecek, onu merak ediyorum. Odunculuğa gidiyoruz. Neler olacak bakacağız.
Bunun bagajına da sığar. Ama evet şey isteyebilir chat, YouTube. Bir odun koymalık panelvan bir araç isteyebilir bizden. <clears throat> Benim tamponun gruptan ayrılma şekli. Arabanın solunu vurduk, sağından çıktı. Pardon. Arabanın sağını vurduk, solundan düştü tampon. Sanırım geri yerine oturmamış. Geri yerine oturdu sandım da. Bir de çok sisli. Hava çok sisli, gözümüzün önünü göremiyoruz. Neyle karşılaşacağımız hakkında hiçbir şeyle fikrimiz yok. Odunculuğa gideceğiz ama odunculuk yaptırır mı bize bu arabayla bilmiyorum. O yüzden inşallah yaptırır diyerek şey yapıyoruz. Bir de bagaj kapasitesi de isteyebilir. Bunun bagajı kaç kapasite onu da bilmiyorum. Ama bir bakacağız. 88 kiloya kadar torpidosu varmış. Niye? Aynen. Onları da koyuyorsun, çocuk oraya uzanıyor artık. Alıyor. Ağzından çıkarttım bugün sen oradaydı. Evet. Abi radara mı girdik? Ne oldu? Burası ne böyle? Bir yere atladık gittik ama inşallah para cezası falan kesmezler. Yağmur mu yağıyor? Tam da anlamadım ama güneş yansıması da olabilir. Bir de parayı da nakit vermiş abi. Banka hesabını atsana be. Belki ben burada paylaşacağım. Aa dur, geri geçtik. Bakalım odunculukta iş var mı? YouTube hep beraber göreceğiz inşallah. Şu abiye gidiyoruz sanırım, buradan iş alıyoruz. Önce emniyet kemerimizi çıkartalım. Aracımızı kilitleyelim. Abimizin yanına gelelim. İşlem yapmak için etkileşime girdi. Etkileşime girdik. İş kıyafeti giy. Tamam, iş kıyafetlerimizi giydik. İnşaata kereste teslimatı. Yol giderleri bonusu 493.700 diyor. Kereste istifi sırayla mı yapacağız acaba?
He, teslimata hazır tır yoksa önce ağaç kesimi yapıyoruz. Chat. Ağaç keseceğiz. Oo, arabaya bak, JBL. Bunu nasıl kullandığım anlamı hiçbir fikrim yok ama umarım kullanabiliriz. Önü kalkıyor mu, iniyor mu? Oluyorsa nasıl? Şurada bir işaret var ama şey diyor, işe başlamak için kesilebilir bir ağacın yanına git. Araçtan in ve kesmek istediğin ağaca yaklaş. Konumlarını GPS'ten bakabilirsin diyor. He. Şimdi o zaman bir dakika, kesilebilir bir ağacın yanına gidiyoruz. Araçtan iniyoruz. Yani biz elimizde kesiyorsak bu arabayı niye aldık? Bir de bu ağacın bizim üstümüze yıkılma olasılığı %85. Eğimli ve eğimin olduğu yerden kesiyoruz bu ağacı. Ben tam bir anlam veremedim. Çık kaç da ağaç üstümüze neyim devrilir de Allah muhafaza. Bu ne abi? Kesiyoruz chat. Ağacımızı kesiyoruz. Evet. Ha, bu diyormuşuz pardon. Bu diyoruz mu? Sanırım bu diyoruz. De çok günaha gireriz gibime geldi bana ya. Niye bilmiyorum ama çok bir günaha gireceğimiz hissi aldım. Öyle bir vibe aldım ya. İşlemi durdurup iptal etmek için etkileşime geçin, motor ses seviyesini 7 isterseniz değiştirebilirsiniz. Zaten bize de az geliyor bunun sesi. Diyerek öncelikle şuradan şöyle audio'ya girelim. Şunun sesini birazcık açalım. Chat. Haksız mıyım? Bence birazcık açalım. Evet. Evet. Kalan videoya daha sonra devam edeceğiz. Bir sonraki videoda buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. YouTube, kendinize çok dikkat edin. Şu an odunculuk mesleğindeyiz. Bir sonraki videoda burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenerek, abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere YouTube.